Selam arkadaşlar, ben Ege. GTA San Andreas'ın yeni bir bölümüne hoş geldiniz. GTA San Andreas'ın 3. bölümü yok, 4. bölüm mü? Vallahi tam bilmiyorum ama neyse. GTA San Andreas'a kaldığımız yerden devam edeceğiz. Hatırlarsanız geçen bölüm bir OG Loan görevini yapmıştık. Ama bir yapmıştık. Bu ne lan, fakir gibi. Neyse. Yani OG Loan bir görevini yapmıştık. 50 saat onunla uğraşmıştık. Lanet olsun yani, cidden lanet olsun. Neyse, bugün de yoruldu lan adam. Ana 2 dakikada yoruldu, neyse. Bugün de bir Sweet'in görevini yapalım. Asi. Aa, koş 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 koş. Evet. Sürüş.
I could drive as well as CJ, man.
Bu Ryder gene içiyor.
I'm telling you.
Yeah.
Hey, homie, what's up?
Ey adam nasılsın? Bekle. O şu an araya geçtim çünkü şu artı değil lan, pardon. Ha, oyun ayarları. Ses ayarları. Tamam. İyi. Arabaya bin. İnelim. Evet. Big Smoke Sweet Rider. Evet, kadro tam. Arkadaşlarını Balla Terör'e götür.
Where we going, homie?
Götürelim.
Rolling Heights, Ballas country.
Rolling Kings Palace şehri.
Do us a little drive-by, huh?
Bize biraz sürücülüğünü göster.
You know something, matter of fact, you are chauffeur for this little gig. Come on.
G, thanks, G.
Ya abi altınızda araba var.
Just don't drive like no fool.
Ben gelince mi sürmeye başladınız? Siz ne gerizekalı adamlarsınız abicim. Yani nasıl bir insanlarsınız, gözünüzü sevdiklerim ya. Abi ben niye gelip buradan gidiyorum ya? Döndü. Ha, tamam. Döndü döndü. Asi. Sıçtık. Ha. Pardon, buradan. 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 Evet. Arabanın markası ne amına koyayım? Sadece bir şekli var, o kadar. Evet, bir dörtgensi bir şekli var. Başka bir şekli yok. Böyle ileriden. Abi şu köprü. Abi köprüden ben geçsem ya. Vallahi niye köprüden geçmiyorum ya? Köprüden geçince büyük ihtimalle oraya ulaşabilirim belki. Çünkü karşı tarafta anladığım kadarıyla. Of, nasıl kaydırdım. Nasıl sürüyorum ben ya? Ne kadar güzel sürüyorum. Umarım geçen bölüm gibi OG Loc'un sırf bir göreviyle uğraşmayız. Cidden sırf OG Loc uğraştık ya abi, inanmıyorum. Şu OG Loc'u zaten hiç sevmiyorum.
Yeah, Ballas turf. You dogs ready?
Evet, Ballas Turf, hazır mısın?
Yeah, for sure, I'm ready.
Evet, eminim ben hazırım.
Carl, just concentrate on the guys and we'll take care of the shooting.
Carl, sadece arabaya konsantre ol, biz düşmanlarla ilgileniriz.
Listen to the man, fool, and try not to park us up a tree or something.
Adamın dinlesin aptal ve bizi daha ağaca vurarak park etme.
Yeah, if the car stops, we dead meat.
Tamam. Eğer araba durursa ölmüş olacağız. Tamam.
Speed it up a little, we sitting.
Arabadayken sadece sola bakabilmek için ateş tuşlarını kullan.
That thing off the road.
Ama ben de ateş ediyorum ya. Tamam.
So when we gonna pay and spray, puto?
Abi dakika bir gol bir ya.
Move it, CJ. We iced them, CJ.
Görev tamam amık.
Let's hunt down some more.
Dakika bir gol bir. Ananızı sikecekler ananızı.
Let's roll.
Amına koduklarım. Öl lan pislik herif ha.
That was way too easy. Let's go blast on some more baller fools.
Çok kolay da birkaç Ballas aptalını daha öldürdüm. Aynen çok kolay geliyor. Ha şimdi siktim ben. Aman kodum çocuğu.
Stab out of here, CJ.
Nereye kaçıyorsun lan? Aha benim mermim bitti. Sık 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 sık.
Shit, get us out of here. We sitting ducks.
Çok güzel. Bekle pampa. Ben biraz mermi toplayacağım.
Speed up a little, Carl. Don't run out on me again.
Kaçmayacağım lan, geride kal.
Move it, CJ.
Hah.
Sir.
30 mermisi var. Fena değil. Evet. Araba sağlığımız da bayağı azaldı ya. Neyse, dikkatli yapmaya çalışacağım görevleri. Köprü altında mı? Aynen köprü altında. Gördüğünüz belli burada. 1, 2, daldım. Aman.
Let's roll.
Çocuk. Nereye kaçıyorsun lan oç? Nereye kaçıyorsun?
Smash on it, Carl. Smash.
Lan salak, sen vuracaksın ben mi vuracağım? Suç seviyeniz 2 yıldıza yükseldi. Polisler sizi aramaya başlayacak. Tamam.
CJ, I warn you.
Hemen spray shop'a git. Böylece polislerden kurtulabilirsin. Tamam. Hemen spray shop. Yürü yürü yürü. Lan koş ama.
Roll it, CJ.
Ama.
I'ma need you to apologize, bitch.
Roll it.
Teşekkür ederim. Teşekkür ederim. Çok güzel döndürdün. Neyse. Bak nasıl fake yaptırıyorum ama nasıl fake yaptırıyorum ama ne.
I can say I know
You want a fair one, asshole?
Asi. Daha çok donanmaya başladı. Evet hadi hadi hadi. Hadi yavru. Hadi yavru dikkat et hadi. Dayanmalısın hadi. Hadi hadi hadi. Hadi yavru dayan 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 dayan. Çok güzel. Bir de arabanın rengi değişse. Fakirlikten ağzım kokuyor. Oo. Of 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 of. 10 numara oldu lan. Cidden rengi değişti lan. Hiç beklemezdim ha böyle olacağını. Adamlarını geri götür The Hood. The Hood derken?
Yeah, Grove is back, man.
Anlamadım.
Grove is back.
Evet, Grove Street geri döndü.
Yeah, for sure. They was slipping, man.
Bu sikim polisinin hala yıldızı ha gitti.
Man, I'm shocked you ain't get us killed, CJ. Let me check myself.
İnanmalısın dostum. Çünkü ben sizi kurtardım.
Am I dead? Hey, Carl, ignore that motherfucker. You did good today.
Evet. Evet. Güzel evim evim güzel evim. Şöyle. Çok güzel.
You're down with the Grove and the Baller North.
Grove birliktesin.
So watch yourself from now on, CJ.
Bundan sonra kendine biraz daha dikkat et CJ.
Yeah, for sure.
Tamam.
You know that. I see you.
Evet, eminim biliyorsun. Sonra görüşürüz.
Drink this. Go get yourself some beers.
Tamam. Evet, sonra görüşürüz. Evet. Bu arada bir save alalım. Ne olur ne olmaz. Çünkü geçen teyzenin biri bizi katletti biliyorsunuz. Lanet olası teyzenin bizi bir katletti. Ben gene ne olur ne olmaz save'imi alayım. Evet. Bakalım.
Ryder'ın görevini yapalım ya bu sefer. Değil mi? Bir de yoldan araba çalayım ben. Yoldan bir tane araba çalayım da garajıma koyayım bari. Fakir fakir dolaşmayalım. Elinden aç. Fakir. Sensin lan fakir, benim bakkalım var değil mi? Şaka lan şaka, neyse saçma olmaz. Polis abi senin burada ne sikim var?
Stop, police!
Bak şimdi nerede ineceğim? Bak görüyor musun? Şekerim abi. Tutayım lan üstüne. Ha? Tutayım mı?
You know what this is?
Dur. Değil mi? Yem miydi? Nasıl tutuyorduk la biz bunları?
Move, I'm a damn cop.
Sweet'in kızı. Sweet'in kızı derken?
Sweet! Smoke! Shit. Where all the cars?
Nerede bu adamlar? Cidden neredeler lan? Ah oradalar mı kahretsin? Hey lanet. Telefon çalıyor.
Hey.
Carl, no time to chit-chat.
Kağıt gevezelik yapmak için zaman yok.
This here the Seville family beer, word got on the street, and the boys don't like it.
Sevgili ailesinin yanına gömüldü.
I'm pinned down in Seville hood, and we need a ride out here.
Kelime sokaklara düştü. Abi bu adamlar bizden.
Pronto.
Oh, for sure, man. Hang in there.
O emin oldum burada bekle.
Drive by Emmett's and get heat.
En mutlu doğru sür ve işit onu. İsit onu. İşitme. Koş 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 koş. Bir Sweet görevi daha yapalım. Ya an. Şimdi bin, bin. Eğer parça ihtiyacın olursa Emmat'ın yerine git. Açıkçası ihtiyacım olmaz. Teklim var lan bir tane benim. Değil mi lan? Teklim var benim. Bir tane tekli vardı. Oo minibüs çok güzel, minibüs çok güzel, minibüs çok güzel. Minibüs çok güzel. Heh, hadi bakalım. Evet, şu an uçuyoruz Sweet'in yanına. Silahçılar yolumuzun üzerine ama neyse. Ben şu an para biriktirmeye bakıyorum açıkçası. Çünkü oyunu hilesiz oynayacağım. O ne lan? Bu nasıl bir direk lan böyle? Burada Sweet'in sağlığı gittikçe azalıyor. Aa, oha anasını sikeyim. Dur bari şu arabayı şurada hazırda tutayım da. Sweet nerede? Ah tamam. Ölebiliriz de ya. Abi bu adamlar bizim çetemizden. Aha ananı sikeyim, ananı sikeyim.
Abi ölebiliriz ya, mouse'um bozuk. Tam basmıyor lanet olsun mouse. Of ya, bak bak. Boş boşuna şöyle ölüyoruz ya, cidden hiç sevmiyorum şunu. Hani saçma saçma boş boşuna öldük. Yazık değil mi yani? Abi oyun gene hata verdi ya. Of. Abi nefret ediyorum şu oyun hata vermelerinden, nefret ediyorum, yemin ediyorum nefret ediyorum ya. Ya yeter artık ya valla. Gına geldi, yeter ya. Arkadaşlar videoyu durdurup oyuna göre. Arkadaşlar kusura bakmayın, gene GTA San Andreas'ın saçma hatalarından birisini yani yaşadık. Her zaman yaşadığımız bir şey var ama cidden ilk bir save almışım. Yoksa kayıtlı oyun gelecekti. Sweet'in kızı zaten burayı izlemiştik. Aa, gene izleyeceğiz herhalde burayı. Neyse izleyelim, ben de o sırada bir su içeyim.
Hey.
Carl, no time to chit-chat. Been seeing them Seville family beer, word out on the street, and the boys don't like it.
Ağzını kurudum zaten.
I'm pinned down in Seville hood, and we need a ride out of here. Pronto.
Evet arkadaşlar devam ediyoruz.
Oh, for sure, man. Hang in there.
O Emmet'a doğru sürüyor eşit onu.
Drop by Emmett to get me.
Emmet'a doğru sürüyorum, tamam. Bak şimdi bunu tutacağım. Tutuyor. Ben niye binince tutmuyor? Öf abi ya, gene yoldan çalacağız bir tane. Neyse. Araklayalım bir tane bakalım. Sweet'in arabası da yok ki burada. Ay, Ryder'ın arabası da yok ki. Yoldan araklayacağız artık bir tane. Aha polis, aha polis.
Come on, homie, move.
Artık şu ileriden araklayacağız. Araklayamayız ki. İlerlemesi lazım arabası. Hı. Tamam. İn lan aşağı. Davar. Lan gavat. İn lan aşağı. İn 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 in. Heh. Ya araba şu anda. Öf. Gel de şimdi bir de bununla uğraş yani. Sweet'e yakınız ama hile yapmak istemiyorum. Hiç hileyle uğraşacak halim yok. Açıkçası. Burada bekleyin, belki giderler. Aa abi Sweet'in canı gidiyor ya. Görev iptal olmasına da kafa yerim, polis de geldi, lanet olsun ya. Of. Hah, polis gitti. Çok iyi. Şimdi bunu kullanacağım. Var C.
Of, gıdımında can var. Asya lanet olsun. Yok, gideceğim Emot'tan adam gibi bir silah alacağım. Eğer sağlık paranı sıfırlanırsa hastaneye gitmek zorunda kalırsın. Yapacak bir şey yok. Şimdi 50 saatte bunu bekleriz. Ben şu görevlerde var ya, şöyle başarısız oluyorum ya, cidden kafayı yiyorum. Hadi ya. Abi bunların hepsini zaten biliyorum, bana öğretmiş şunlar ya. Of. Vallahi çok saçma ya. Hı. Ya in aşağı.
Move it.
Ben bana belanı şimdi.
I'm having this.
Polis de polisten bana ne? Çok da sikimli ama. Al polisin götü. Götümün kolunu yesin polis. Allah Allah. Uç aşağı. Ah şöyle. Aferin. Lan sen de korna çalma. Zaten sinirliyim. Bir görevi yapamadık ya, lanet olsun. Ya Big Smoke'un görevini yapmayacağım. Sweet'in görevini halledeceğim. Adam gibi. Halledeceğim. Ondan sonra artık düşünürüz. <clears throat> Benim işaretlediğim neymiş ya öyle? Evimiz tamam. İşaretli kalsın, hep işaretli kalsın. Sıkıntı değil. Oha oha, nasıl bir dönüş yaptın öyle? Evet, Ryder da burada, Sweet de burada. Arabayı tam park etti ama olmuyor ki ya, yapacak bir şey yok. Sweet'in kızı. Telefon çalıyor, tamam konuşalım.
Hey.
Carl, no time to chit-chat.
Carl gevezelik yapmak için zaman yok.
Been seeing a Seville family via word got on the street and the boys don't like it.
Sevgili ailesinin yanında görüldü. Kerem sokaklara düştü ve çocuklar.
I'm pinned down in Seville hood and we need a ride out of here.
I'm pinned down in the
Pronto.
Oh, for sure, man.
hood and
Hang in there.
oh, I mean, tamam. Evet, bunu da halledeceğiz. Evet, Sweet'in şu an sağlığı pek iyi değil gibi. Yok lan, iyiymiş ha. Düşmesin. Aman aman düşmesin. Yeter ki düşmesin.
I done smoked less.
İn arabadan. İn. İn. Ne bana belanı şimdi. İn arabadan gavat.
Welcome to San Andreas, fool.
İn isterim ben ana. İn senden de var. Ya ya Allah'ım. Bekle. Hı. Ay dur, bu değil. Ha, özellikler. Ama bu değil. Oyun ayarları. Ses ayarları. Tamam. Heh. Bas bas bas. Ağzını s**eyim. Süreceğim arabayı.
Get a move along.
Arabanın tam. Hemen 2 dakika şeye gideceğim. Şu silahçıya gideceğim. Da silahçı nerede? Ha, silahçı kapalı. Mı?
Sweet azıcık dayan kardeşim. Nerede lan bu silahçı? Nerede oğlum? Ya çık şuradan Allah belanı. Gel şöyle. Silahçı yok.
What you been drinking?
Nerede bu? 98 kuruşçu da süreceğim arabayı da şimdi. Neyse. Abi silahçı diye geldik, silahçı yok ya, Allah belanı. Siktir et ya, yürü. Ay ya Allah'ım kafayı yiyeceğim ya, kafayı yiyeceğim ya. Allah'ım sen bana akıl sabır ver ya Rabbim. Kafayı yiyeceğim. Sweet oradan gitmiyoruz ki. Sweet'e geriden gidiyoruz. Allah'ım ya, bir görev daha, hani cidden sırf bir görev daha Sweet için gitti. Bu sefer de Sweet için gitti yani. Şu mikrofonu düzeltirken kaza yaptık ya. Buradan mı gidiyoruz değil mi? Hah. Saçma saçma uğraşıyoruz ya. Vallahi vallahi. Allah'ım. Nedir benim çektiğim ya Rabbim. Çık lan önümden sen. Gel gel gel, yarış yapalım. Oba. Buna pis burun derler koçum. Sweet. Buradan tuzlu olacağız şimdi. Aa, silahım yok ki. Silahım yok. Sikerim böyle görevi ya. Lan yürü al şu şeyi ya. Of Sweet of, ananın değerini sikeyim. Ananın amını sikeyim Sweet ya. Ölmüş ananı sikeyim. Tövbe tövbe yarabbim ya. Nerede silahçı ya?
Move that piece of shit.
Yüzler de hastaneye gitti. Zaten fakirlikten ağzımız kokuyor. Hah. Bu ne oğlum ya, 16 mermi. Abi adam gibi şu silahçı nerede? Sweet'in anasını şey yapayım yani şimdi. Bana ne öldüyse gebersin. Allah Allah, çok da şeyim değil. Sweet'in kız arkadaşını da şimdi yapayım yani, becereyim yani, tamam mı? Of, nerede bu silahçı, nerede silahçı? Bana silahçıyı göstersene. Allah'ım ya Rabbim, silahçı kapalı ya. Ulan koca çarda bir silahçı var, o da kapalı mı ya, gözünü seveyim. Allah'ım. Allah'ım neden ben? Neden ben Allah'ım, neden ben ya Rabbim, neden ben? Allah'ım kapalı. Bu mu lan? Yo. Lan bu mailci lan. Bu internet kafe lan bu. Nerede? Hah gel. Ah, sprey burada yok ki. Hiç polise bulaşma abi, yürü. Vallahi billahi yürü. Abi bu silahçı nerede? Hangi cehennemde bak? Diyorum hangi cehennemde? Yani artık bir silah almak istiyorum da. Ay Sweet sikeyim ananı ya. Of.
Ya abi sikerim şimdi Sweet'i. Tamam mı? Hiç uğraşamam Sweet'le mi ben. Oğlum silahçıya geldik. Silahçı yok lan. Aa. Ne var insanlar ya. Sen koş. Bana belanı şimdi Sweet. Şey CJ ya, CJ. Allah'ım kafayı yiyeceğim ya. 20 dakika gene sıkıcı oldu video ya. Vallahi diyorum şu San Andreas çok sıkıcı ya. Harita. Smoke'a git ya, Smoke'a git. Boş ver. Sweet'imi uğraşamam ben Sweet'le. Ne zaman şu silahçı açılırsa ha, o zaman gideceğiz Allah'ın izniyle. Kafayı çocuklar bana ya Allah'ım.
Look where you going.
Ay abi süreceğin arabayı şey yapayım ya.
Come on, man.
Smoke geldim ben kendi kanka. Koşan köpek. Hiç araya gideceğim. Araçla uğraşamam, şey yapamam. Ara videoyla uğraşamam çünkü video zaten sıkıcı oldu. Yani bir de bu üstüne girerse artık tamamen sıkıcı olacağına inanıyorum yani. Bir görevi beceremedik.
What you want me to roll with you for anyway?
Yemin ediyorum bir görevi beceremedik.
No reason. I just wanted to get in the carpool lane.
Ya cidden şu an o kadar sinirliyim ki.
Oh, yeah.
Yeah, man, just cool out, homie.
Anlatamam yani.
Just chill.
Saçma saçma.
Your cousin coming here from Mexico.
Yeah, me and her go way back. Way back.
Ah, Smoke, you full of shit.
Saçma saçma şeylerle uğraşıyoruz.
Don't be prejudiced again in my presence, Carl. Everybody is my cousin.
Ya Smoke seni de yapayım, kuzenini de becereyim, tamam mı? Bana salak salak konuşma. Başlatma şimdi kuzeninden ya. Tamam. Kara gözüktü bakalım hadi. Artık bu sefer başımıza ne bela gelecekse artık. Gelsin de kurtulalım yani. Smoke götü nerede? Babanın düşmanlarını yapayım, ne oldu, ne oluyor? Onu takip et diyor, öldüreceğim mi? Adam ışınlandı.
I'm having that.
Evet, kırık patlak bir tekerlekle gidiyoruz. Aslında gidemiyoruz. Gidemiyordu Ege. Çok üzgündü. Öyle bir çete elemanın anasını belliyordu Ege. Şu an sinirliydi çünkü salak bir abisi, Sweet gibi abisi yüzünden. Salaktı Ege. Pardon, üzgündü Ege. Kuracağım cümlesi. Vallahi ya. Abi şu görevi şu patlak tekerlekle halledersem ben efsaneyim ya. Vallahi ben efsaneyim. Şuna baksana, patlak tekerlek. Araba nerede? Ben nereye gidiyorum ya? Aa. Araba nerede? Ben neredeyim anasını satayım. Bu ne lan? Aa, şimdi sıçtık. Bak şimdi bir araba daha takıldı peşine. Ben artık ölüyüm beyler. Benim yaşama sebebim yok çünkü. Aa bak sen salak mısın ya? Abi nerede deli var beni buluyor kardeşim ya. Sıçayım böyle şansın içine, Allah Allah. Nerede lan bu deli? Sikeceğim anasını, bak şimdi izle izle, bak bak bak. Bak geliyorum bak geliyorum bak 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 geliyorum oğlum bak geliyorum lan geliyorum oğlum. Aha şimdi yakaladım. İnşallah sağa sola dönmez. Evet döndü, evimiz kaydı zaten. Gördüğünüz üzere. Şunu aha şimdi yakalayacağım hadi. Bir de yakalama değil ki lan bu, takip ediyorum. Olsa da şu ana kadar öldürmüştüm yani. O sıkıntı değil de.
Siktir. Ah. Teyze ahladı. Ah deme oh de.
Trouble now, fool.
Büyük ihtimal bu görevi de yapamayacağız. Çünkü sik sik dolaşmaktan. Bu görevi de yapamayacağız. Bu görevi bitireyim zaten videoyu bitireceğim abi. Ya, yapacak bir şey yok yani. Abi cidden çok tatsız tutsuz bir video oldu ya. Abi. Kaç Sweet kaç. Anlatabiliyor muyum? Sweet kaç.
Out of here, raise up.
Heh. İn ananı şimdi belliler.
Hey, you look like you bang, fool.
Ben şimdi benim arabaya ananızı sikeceğim, bekle. Heh.
Trying to be
Oo. Ama abi yemin ediyorum yeter ya. Arkadaşlar videoyu burada bitiriyorum ya, ben videoyu bitiriyorum. Atarım YouTube'a da. Atarım yani, sıkıntı değil benim için. Atarım çünkü çok tatsız tutsuz bir video oldu. Yaptık olmadı. Denedik olmadı. Artık başka bir videoya kısmet olur inşallah. Kendinize iyi bakın. Yeni bir videoda görüşmek üzere. Hoşçakalın. İyi günler, iyi oyunlar. Abone olmayı unutmayın. Görüşmek üzere. Hoşçakalın. İyi akşamlar.